Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri yoktum. Bayram e, dolayısıyla e, bir sabah kahvaltı videosu çekeceğiz. Almış olduğumuz simitleri <clears throat> önce bu şekilde ikiye ayırdık. Arasına ince dilimlenmiş kaşar peyniri koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz e, arkadaşım kameram şunu göster. Daha önce e, hazırlamış olduğumuz e, domatesleri de dildik üstüne. Diğer domatesleri nereden? Arkadaşlar e, sonra da e, hafif tereyağında kızartmış olduğumuz sucukları üzerine diziyoruz. Ve ortaya çok nefis bir şey çıkacak. Bunu daha önce hiç böyle denememişsinizdir. Sucuklu isteyenlere sucuklu, domatesli isteyenlere domatesli yaptık. Ve bunu daha önceden ısıttığımız tost makinesinin içine koyacağız. Arkadaşlar çok nefis olmuş. Çok nefis. Harikulade. Şimdi yanmadan bunları alalım buradan. Size de tavsiye ederim böyle bir kahvaltı. Biliyorsunuz İzmir'de simite gevrek derler. Arkadaşlar görüyorum ee, kanalımı seyretmiyorsunuz. E, lütfen abone olup e, kanalımı seyredin. E, ayrıca bugün e, biliyorsunuz bayram. Herkesin bayramını kutluyorum. E, büyüklerinizi ziyaret edemiyorsunuz ama lütfen arayın.